Ya Numan abi, sen şimdi diyorsun ki benim bir kızım var, engelli. İbrahim onunla evlenirse vasiyeti veririm diyorsun, öyle mi? Engelli demedim ki. Az görür, az işitir, hiç konuşmazdı. E kör, sağır, dilsiz işte abi. Ha bu senin şartın şart mı Allah'ını seversen? Ya bir tane vasiyet için bu çocuk senin kızınla mı evlensin? Allah Allah, yürü. Yürü İbrahim, yürü. Yürü. Deli bu adam lan. Yürü. Oğlum yürüsene. İbrahim, İbrahim. Tamam. Evlenirim. Sen vasiyete ver babam beklemesin. Hoş geldiniz. Numan abi. Abi Hani kızım kör, sağır, dilsiz diyordum. Bu ne şimdi? Oyun mu oynuyorsun Allah'ını seversen bizimle? Tamam oğlum. Kör dediysem harama kör. Hakikate değil. Sağır dediysem dedikoduya sağır. Hakikate değil. Dilsiz dediysem yalana dilsiz. Hakikate değil. Surete aldanan hakikati ıskalar.